Kanalın adı Kaan Soyaslan olduğuna göre Kaan Soyaslan.
Benim adım Bugün yine mükemmel bir içerikle karşınızdayım. Çaktırmayın, içerik bulamadım. Dünyanın en sessiz mouse'unu inceliyoruz.
Bu arada dünyanın en sessizi diye ben söylemiyorum. Burada
Onay monay almış gördüğünüz gibi. Quiet Mark'tan. Gördüğünüz gibi onay almış. Dünyanın diyor lider mouse'u diyor. Burada da garanti belgesi falan var. Kutu içerinden bunlar çıkıyor. Bir de içerisinde piliyle geliyor. Ve bu pil 1,5 yıl boyunca kullanabiliyorsunuz. Bakın burada belirtmiş 18 ay boyunca, yani 1,5. Evet, gayet gerçekten de küçük. Gördüğünüz üzere. Peki bu ne diyeceksiniz? Bu da benim eski mouse'um. Bu da M185. Bu M220. Linkini vereceğim ben aşağıya. Bu da aşağı yukarı aynı. Gördüğünüz gibi ben bunu kıyaslamak için şey yaptım. Evet, ben yaklaşık bu mouse'u, şu elimdeki mouse'u 8 yıldır kullanıyorum. Aslında bozulmadı ama bozulmaya yüz tutar gibi oldu. Şu tuşu böyle bazen basmıyor falan. O yüzden dolayı buna geçmek istedim. Gördüğünüz üzere zaten tıpatıp aynılar neredeyse. Tabi birazcık daha böyle erimiş. Bak parmağımın izi gözükmüş artık. Altına falan bak ya, erimiş mouse. Şuraları falan eridi bu arada. Ben bunları koparmadım. Bildiğin eridi buralar. Yani birebir aynısı gibi ama farkı şimdi anlayacaksın. Gördüğünüz gibi neredeyse hiç sesi gelmiyor. Muhtemelen kamerada sesi duyulmayacak bile. İnternette birkaç araştırma yaptım almadan önce. Millet tekerlek tuşunun, tekerleğin çok ses yaptığını söylemiş. Önce normal bir mouse. Ama ben bunu 8 yıldır kullandığım için bunun tabi burası erimiş resmen. Ses çıkmıyor gibi. Ama bir de şuna bakın. Gerçekten de bir tık sesli tekerleği. Tekerlek tuşu da bir tık sesli. Ama normal bir mouse'a göre tekerlek tuşu da daha sessiz. Bak buna bak. Tekerlek döndürmesi ama bunun birazcık daha fazla gibi. Bu mouse kimin işine yarar? Gece çalışıyorsunuzdur, gece iş yapıyorsunuzdur. Çok tıkır tıkır seslerden rahatsız oluyorsunuzdur. Bu gerçekten de size çok fayda sağlar. Mesela kütüphaneye gittiğinizde ya ses çıkarıyor. Bak şöyle biraz yaklaştırayım. Şu an mikrofonun içindeyken bak böyle ses çıkarıyor. Yani bunu da artık orada 2021 tayfa, 2022 tayfa laf edecekse buna da yapabileceğimiz bir şey yok. Dünyanın en sessiz mouse'u bu. Kütüphaneye falan gittiğinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu arada bununla birlikte mousepad kullanmanıza gerek yok bence. Çünkü şuraları gerçekten çok güzel bir malzemeden yapılmış. Bakın yerde bile çok rahat şekilde hareket ediyor ama bir de buna bakın. Mesela kütüphaneye gittiğinizde bunu Rahatlıkla kullanabilirsiniz mousepad'i olmadan. Bu arada bu Logitech sponsorluğunda yapılmamış bir videodur. Logitech bak 8 yıldır aynı mouse kullanıyorum. Bak ne kadar güzel kullanıyorum. Bir sponsor ol kardeşim ya. Bu arada bu mouse hala çalışıyor dediğim gibi. Yani Logitech gerçekten mouse konusunda kaliteli bir marka. Bir çizim mouse'u kadar, bir gaming mouse kadar mükemmel derecede DPI'yi hani efektif değil. 1000 DPI olduğunu hatırlıyorum. 1000 DPI'di sanırım. Ama yine de bence gayet de güzel bir ürün. Hani muhtemelen ben bunu bir 10 yıl kullanırım sanırım. Ama yine de bununla da hani güzel çizimler, güzel ürünler ortaya çıkarabilirsiniz. Ya da oyun oynarken gerçekten de sizi yarı yolda bırakmaz. Fakat mouse bir tık küçük bir mouse. Gördüğünüz gibi elime hani böyle oluyor benim. Ya ben küçük mouse seviyorum. Size bağlı açıkçası bu. Artık boyutunu kıyaslayabilirsiniz. Ne kadar büyük ya da küçük olduğunu. Bununla da bir ürünler çıkarabilirsiniz tabii ki de. Hani oyuncu mouse'u DPI'yi çok yüksek falan değil diye şey yapmayın. Örneğin Pot Adventure, Pot Adventure bununlayken çıktı. Onun dışında yeni yaptığım oyunun grafiklerini falan bununla tasarlıyorum. Hani gerçekten de çok daha kötü bir mouse değil. Gerçekten güzel bir mouse. Fiyatı da uygun. Ben 120 liraya aldım. Bu arada Pot Adventure ne diyecekler için hemen reklamımızı alalım. Bu arada oyun geliştirme ile alakalı bir Instagram sayfası açtım. Buradan beni takip edip geliştirdiğim ve geliştirmekte olduğum oyunlara görüp daha tavsiyelerde bulunabilir. Ya da hani siz de geliştirmek istiyorsunuzdur falan, bunlarla alakalı bana sorular sorabilir. Ya da mesela bir oyun geliştiriyorsunuzdur. Bir hata yapmışsınız ya da bir yerde takılı kalmışsınızdır. Bununla ilgili bana soru sorabilirsiniz. Tamam, belki bu konunun ilahı değilim ama yani az çok bir bilgim var, yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Evet, reklamımızı da yaptık. Mouse'u da tanıttık. <laughs> Mouse mu tanıttık, reklam mı yaptık belli değil. Fakat internetten sipariş ettiğinizde dikkat edin abi. Bak burada Silent M220 yazması gerekiyor. Şununla birebir aynı olduğu için bazı orul evlatları, örneğin ilk ben satın aldığımda öyle olmuştu. Bana şunu yollamışlar. Yani M185 yollamışlar. Bir önceki sürümünü yollamışlar. Ki onun da fotoğraflarını şuraya buraya koyacağım. Veya fark etmem diye falan yapmışlar herhalde. Bunun fiyatı birazcık daha ucuz. 50 lira falan daha ucuz bundan. Fakat siz dikkat edin. Hani kutusu böyle olmalı. Şey yapmayın. Hani mouse gelir elinize. Bakarsınız bu mouse gelmiştir elinize. Bakarsınız lan bu sesli, hani sessizdi, hani dünyanın en sessiziydi diye. Gelip yorumlara sövmeyin kardeşim. Kutusu bu bak bu. Şunun kutusuyla da benziyor bak, ben gelen ürünü şey yaparım. Bana ilk yanlış göndermiş şerefsizler. Ben gittim abi, hemen şikayette bulundum. Adam 2 gün içinde kargoyu değiştirdi. Direkt bu geldi sonra. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Take it slow.